Kahraman, lütfen artık bunları konuşmayalım, olur mu?
Neden böyle yapıyorsun?
Çünkü bana inanmadın. Beni öldürmeye çalışan kadını evine getirdin. Şimdi yetmezmiş gibi burada burnunun dibinde.
Elif, ne olur.
Kahraman, ne kadar canımı yaktığının, ne kadar kalbimin kırıldığının farkında bile değilsin sen. Yalvardım sana, gözlerime bak dedim. Bir an ya, bir an olsun benim doğru söyleyeceğimi düşünmedim bile.
Elif, bak sürekli aynı şeyleri konuşuyoruz da ben artık sıkıldım.
Haklısın Kahraman. Hep aynı şeyleri konuşuyoruz çünkü hep aynı yerdeyiz.
Elif dur, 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 tamam. Dur hayatım, dur sevgilim, dur karıcığım. Bak, hiç iyi durumda değiliz. Bunun bitmesini istiyorum. Gel evimize gidelim. Konuşalım. Birbirimizden özürler dileyelim. Bitsin artık bu, ne olur.
Özürlerimizi dileyeceğiz. Öyle mi? Tamam, öyle olsun.
Anlaştık.
Ben gidip Soner Bey'e çıkacağımı söyleyeyim.
Ben söylerim.
Kahraman, adam benim patronum. Ben konuşurum.
Ben de senin kocanım.
Toplantıda fırsatı olmadı Elif. Hayırlı olsun.
Gidelim mi Kahraman?